Selam arkadaşlar, herkes yapıyor. Ben niye yapmayayım serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu seri gelecek tabii ki viral bir şey çıkarsa. Şimdi herkes peri iksiri yapıyor. Ben neden yapmayayım? Peri iksiri kıçımdan uyduruyorum, yapıyorum. İhtiyacım olacak şeyler bir adet defter. Şimdi defterin içinden bir tane kağıt alıyorum. Aldım kağıdımı. Ve koydum ki. Makas. Bazı şeylerde bize çok yardımcı olacak şey. Şöyle minnak bir önce taslak atıp e, şey çiziyorum. Buraya neydi adı? Bir adet e, ormanlık alan çiziyorum. Hani iksir derken arkadaşlar aslında iksir yapabilirim. İksirin içine konulacak malzemeler. Bak nasıl bir anda kıvırıyorum. Şimdi ben size göstereceğim zaten üstünden geçip, çünkü böyle hiçbir şey belli olmuyor. Üstünden geçip var mı bilmiyorum ama bu üstünden geçmek için şöyle bir kalem lazım olacak. Geçtim üstünden bunu. Şöyle bir şey çiziyoruz. Bundan bir tane çizdim. Şöyle bir şey çizdim. Bu ne dön- neye dönüşeceğini şimdi hepiniz göreceksiniz. Şimdi istediğiniz renkte bir su yapacağız. Ama bunların hepsine koku sıkmanız gerekiyor. Ben de hangi kokuyu sıkacağım? Bost Mills'in bu sarısını sıkacağım. Koku olarak. Yeşil suyumuzu yapmak için e, böyle güzelce ne yeşile hafifçe boyuyorum. Yani böyle seyrek de bırakabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bir de e, şey yapmamız gerekiyor. Böyle e, koyu bir yeşille üstünden noktalar. Benim en koyu yeşilim bu. Bu da çok koyu. Arkadaşlar burada hiçbir şey bantlamazsınız. Bunu bantlayın çünkü içine koyacağınız bir iksirli suyunuz kalmaz. Hemen şunun da bir etrafından geçip noktalarını düzelt. Böyle gözükecek. Bunların etrafından geçtiğim için böyle gözüküyor. Şimdi özellikle bu iksirli suya birazcık yukarıdan sıkın ki bir şey olursa zaten hemen gittiği için bir şey olmuyor. Bir şey olursa zaten hemen gittiği için bir şey olmuyor. Ne ya? Şimdi ben bütün iksir şeylerini hazırlayıp geliyorum. Periler için böyle minik bir kelebek de çizdim. Bunu da o peri iksirimizin olduğu kabın içine üstüne yapıştıracağız. Şimdi gidiyorum iksir yerine, iksirleri iksirin içine koyuyorum. Şimdi zaten böyle bir iksir yazan bir kağıdımız var. İçinde de iksirlerimiz var, görmüş oldum. Şimdi e, bu e, şeyi suyu bu, bu şekilde içine koydum. Suyu içine attım. Şimdi her şeyi atıp bütün her şeyi attım ve artık iksirimiz hazır. Doya doya içebilirsiniz periler. Bu tarifi periler için yaptım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.